Merhabalar, bu videoda Terazi, Akrep ve Yay burçlarını 17-23 Ağustos haftasında nelerin beklediğini konuşuyor olacağız. Terazi burcuyla başlamak gerekirse haftanın çok güzel bir açısı Uranüs-Venüs üçgeni gökyüzünde etkin olacak hafta genelinde, hafta boyunca sevgili Terazi. Bununla birlikte özellikle ikili ilişkilerinizde sürpriz ve beklenmedik gelişmelerle karşı karşıya kalabilme fırsatına sahip olacaksınız. Önemli projelerde yer almak, geleceğe dair önemli bir teklif almak, arkadaşlarınızla keyifli organizasyonlar ve etkinliklerde yer almak, iş yaşamınızda sizi öne çıkaracak bazı ortamlarda yer alabileceğiniz son derece verimli ve keyifli bir haftada bulunuyorsunuz. Bu hafta aynı zamanda sizin enerjinizi daha yüksek, daha güzel gösterecek. Beklediğiniz toplu, toplu paralar veya maddi durumlarla ilgili bazı şeyler varsa da bunlarla ilgili gelişmeleri de size verebiliyor olacak sevgili Terazi. Harika bir zamandasınız. Özellikle ilişkisi olanların geleceğe yönelik bazı konuları konuşacağı. Ancak Venüs Retro dikkatli olmakta fayda var. Bekar olanların da kalabalık ortamlar aracılığıyla hiç beklenmedik bir zamanda yeni insanlarla tanışma fırsatına, flört fırsatlarına oldukça elverişli bir haftadasınız. Perşembeden pazara dek olan zaman diliminde gökyüzünde bu kez Satürn'ün Güneş'le olan kare açısı var. 4 gün boyunca lütfen arkadaş çevrenizle olan ilişkilerinizde biraz daha dikkatli olmaya çalışın. Çünkü size katkısı olmayan, size yararı olmayan bazı insanlar hayatınızdan çıkma eğilimi gösterebilirler. Bu 4 gün boyunca lütfen özgüveninizi yüksek tutun. Haftanın güzel enerjilerine odaklanın ve devam eden çalışmalarınıza, devam eden projelerinize enerjinizin tamamını verin sevgili Terazi. Şimdiden mutlu haftalar dilerim. Akrep burçlarına geldiğimizde sevgili akrepler, hafta genelinde süper bir açı var ve öncelikli olarak sizin iş hayatınızı son derece olumlu etkiliyor. Patronlarınızdan, iş yaptığınız insanlardan destek görmek, belirli bir terfi alımı için ya da bir çıkış enerjisi için zemin hazırlanan bir haftadasınız. İşlerinizle alakalı daha çok insana ulaşmak, beklediğiniz paranın gelmesi gibi etkiler açıkçası hafta genelinde sizinle olacak. Bunun dışında ikili ilişkiler alanınız olumlu etkileniyor Uranüs-Venüs üçgeninden. Çünkü sizin ikili ilişkiler ve evlilik alanınızı da Venüs yönetiyor. Dolayısıyla hafta geneli çok şanslısınız. Hem ikili ilişkiler hem de özel hayatınızda harika bir şekilde, iş hayatınızda harika bir şekilde bunu geçirmeye, yeni tekliflerle karşılaşmaya ve fırsatları değerlendirmeye çok ama çok açıksınız sevgili Akrep. Haftanın son 4 gününde Perşembeden Pazara dek olan zaman diliminde Satürn'ün Güneş'le olan kare açısı var. Lütfen yaptığınız şeylerden pişman olmayın. Kendi kendinizi sorgulamayın bu 4 gün boyunca. Bunu ben neden yaptım, daha iyi yapabilirdim, neden daha iyi olmadı gibi konularda kendinizi yargılamayın. Bu çok ama çok önemli. Özellikle aile büyükleri ve patronlarla ilgili konularda sınırları zorlamayın. Esnek, rahat, koşullara uygun davranın ki muhteşem bir hafta geçireceğinize inanıyorum. Öyle de olsun sevgili Akrep. Yay burcuna geldiğimizde Sevgili yaylar, haftanın en önemli gökyüzü olayı Uranüs-Venüs üçgeni ve sizi harika bir yerden etkiliyor diyebilirim. Özel hayatınızda yeni başlangıçlara çok açıksınız ama özellikle sizden ayrı ya da uzakta oturan biriyle, üniversite ortamında tanışabileceğiniz biriyle, davalar aracılığıyla tanışabileceğiniz insanlarla, böyle biraz sıra dışı ortamlarda tanışabileceğiniz insanlarla ilişkiler kurabilirsiniz. İlişkisi devam edenlerin romantik görüşmeleri, birlikte tatile gitmeleri, birlikte çok ama çok eğlenmeleri sanıyorum bu haftaya damga vuracak. Zaten birlikte eğlenemeyen insanlar birlikte çift olamazlarmış sevgili yay. Bunu da en iyi sanıyorum ki siz bilirsiniz. Haftanın diğer etkilerinden bahsedecek olursak geleceğe yönelik önemli teklifler alabilir. İş hayatınızda çok daha motive, çok daha yüksek bir enerjiyle hareket edebilir ve beklediğiniz o konuşma fırsatlarını elde edebilirsiniz. Harika bir hafta, daha ne olsun. Perşembeden pazara dek olan zaman diliminde gökyüzünde Satürn'ün Güneş'le olan üçgen açısı var. Bu kez geçmişten kaynaklanan konuları şu güne taşımamanız ve partnerinizle kuracağınız diyaloglarda biraz daha geçmiş konuları artık kapatıp şimdiye odaklanıp kalp kırmadan, tatlı tatlı, yargılamadan, çünkü unutmayın her şeyi siz biliyor olabilirsiniz ama karşınızdaki insanın bilgi seviyesi o an için sizin kadar yeterli olmayabilir. Dolayısıyla herkesin bir zamanı vardır öğrenmek için. <laughs> Dolayısıyla lütfen sabırlı olun. Harika bir hafta geçireceğinize eminim. Kendinize çok iyi bakın. Kendinizi sevmeye devam edin ve hoşça kalın.